yirmi sekiz, yirmi sekiz.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin ablacığım. Bir saniyeni alacağım.
Hoş bulduk.
yirmi sekiz, otuz, elli sekiz. elli sekiz.
Domates alacaktım ben.
Hemen vereceğim ablacığım. Bir saniye. elli sekiz, yirmi altı daha altmış sekiz, dört yüz kırk. dört
İki kilo domates alabilir miyim? Beyefendi. Acil işim var ama lütfen.
seksen dört. Hemen veriyorum ablacığım. Hemen veriyorum sana domates. Nasıl? Heh? Biraz ezilmiş gibi, biraz baygın ama.
Ezik olmasın, ezik olmasın.
Ee,
Daha düzgün tezgahta domatesleriniz var.
e, bu, e, bu, bu, o, bunlar olmaz mı?
Olmaz lütfen ya. Onlar olur mu?
Ee,
Siz onları evinizde yiyor musunuz?
yok, satıyorum ben bunları.
Yani ben bunu yemek için alıyorum.
O zaman ben sana soğan vereyim abla. Ha?
Soğan kalsın kardeşim. İki kilo domates, bir kilo da Charleston alacağım.
Sana, evet.
Rica etsem alabilir miyim?
Tabii ki. Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Bak, bu soğanı hiçbir yere dört milyondan aşağı alamazsın. Ben altı milyona veriyorum. Niye? En kalitelisi bu.
Kalsın. Ben iki kilo domates, bir kilo Charleston istiyorum.
En kalitesi bu. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şu, şu renk var ya, sen bunu çürük sanıyorsun ya. Bunlar İran soğanı. İran'dan getirtiyoruz bunları. İran soğanı bunlar ablacığım. Sen gel bundan iki kilo al.
Kardeşim.
Efendim ablacığım.
He, iki kilo domates, bir kilo Charleston.
E tamam işte ablacığım ben.
Arıza mısın?
Ablacığım bak ben sana ne diyorum. Şunlardan iki kilo al. Başka hiçbir yere de gitme diyorum ben sana. Ben
Ben de bir kilo Charleston, iki kilo domates istiyorum diyorum ben sana.
tamam ben sana domatesi vereceğim. Charleston'u vereceğim ama bak ben sana diyorum ki bunu al.
Kalsın. Ben bunu istemiyorum. İstemiş olsam alırım. Ben iki kilo domates, bir kilo Charleston istiyorum.
Al bir buçuktan veriyorum. Al bir buçuktan veriyorum.
Teşekkür ederim. beş yüzden de versen almam.
Bir buçuktan verdim, hadi al abicim.
Almıyorum.
Al ablacığım.
Almıyorum.
Vallahi al bak, pişman.
iki kilo domates, bir kilo Charleston istiyorum.
Ben sana ben sana bir şey söyleyeyim mi? Pişman olmayacaksın.
Arkadaşım ihtiyacım olsa zaten alırım.
Pişman olmayacaksın.
Ama ihtiyacım olsa alırım. Yani demek ki ihtiyacım yok.
Vallahi pişman ol. Ben sana ne diyorum biliyor musun? Domatesi gösterdim.
Kardeşim iki kilo domates, bir kilo Charleston bunu...
Anlıyorum da. Ablacığım bir dakika bak şimdi ben sana ne diyorum.
Sen bir dakika ya! Bu ne be, arıza mısın nesin sen de ya?
Ya Allah Allah, al git o zaman ya.
Ne demek al git? Sen burada esnaf değil misin kardeşim?
Allah Allah, al git o zaman ya. Al git o zaman ya.
Esnaf değil misin sen burada?
Tamam satmıyoruz ablacığım, çık.
Arıza mı ne, çattık be?
Yok tamam yok. Ee, al git. Tamam al git.
Hayır, sen mecbursun bana burada bana hizmet etmeye. Sen burayı niçin açtın?
Vermiyorum. Vermiyorum tamam hadi uzan.
Niçin açtın? Ne demek? Boş versene sen, geç bunları.
Ya hadi git ya. Hadi git ya.
İki kilo domates, bir kilo Charleston istiyorum.
Ya hadi git ya. Ya vallahi vuracağım ha.
Onu geç sen, hadi vur da görelim o zaman.
Ahmet. Ya yeter, bu dükkan bizim ya.
Ahmet'miş ya. Arıza mı ne, çattık vallahi ya.
Dükkan bizim ya.
Allah Allah.
Ahmet.
Şeftali ne kadar?
Şeftali iki buçuk abi.
Üzüm?
Şeftali iki buçuk. Üzüm bir dokuz yüz abi.
Erik ne kadar?
Abi eriği sana bir dokuz yüzde bir buçuktan bırakırım abi. Eriğin kilosu.
İn, incir.
İncir iki buçuk abi.
Oradan bir kilo şeftali, bir kilo incir ver.
Evet. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onu da vereceğim de ben sana soğan vereyim. Bu soğan yeni geldi. İran soğanı. Biliyor musun? Yedin mi hiç?
Ne kadar?
Ha?
Ne kadar? Ne kadar?
Abi kilosu altı milyon bunun.
Çok.
Biliyorum çok. Ama İran soğanı yani. Ben sana bundan iki kilo vereyim abicim. iki kilosunu altıdan vereceğim sana.
İki milyondan kilosunu versen alırım.
Ha?
İki milyondan kilosunu.
Yok ben sana o zaman üç milyondan vereceğim bunu. iki kilosu üç.
Yok, yok.
Başka da olmaz. Kilosunu altıdan veriyorum diyorum sana. iki kilosunu üçten veriyorum.
Çok, çok.
E yapacak bir şey yok abicim. Sen bu soğanı al.
Almam, yok.
Sen bu soğanı al ihya olursun.
Sen şeftali ver.
Sen bu soğanı al ihya olursun. Al sana iki kilo.
Dediklerimi ver sen. O çok.
Al güzel abicim. Al.
Çok mu? Çok.
Al.
Sen dediklerinden ver.
üç milyon. Ver iki ver hadi. Ver iki ver.
Dedik, dediklerinden ver.
Ver. Oy. Ver böyle. Tamam onu vereceğim.
Dediklerini ver.
Sen bunu alınca. Sen bunu alınca abicim. Şurada ufak tefek işlerim var abi. Al bak. Al sana Türk soğanı, al İran soğanı. Ha? Bak aradaki farka bak. Görüyor musun? Daha kaliteli. Ha?
Bu ne kadar?
Daha kaliteli. O artık o, o, o biraz pahalı. O biz eşe dosta veriyoruz onu abi.
Bu ne kadar?
Onu eşe dosta veriyoruz. Abi bir, bir şey rica edeceğim.
Ben ondan, ondan istiyorum.
Şuradan bana bir kavun atacağım mı?
Ondan istiyorum ben.
Şura boşalmış. Şurayı iki dakikada yapalım be abi. Atıversene şuradan bana iki tane. Hadi benim güzel abi. Hay yaşa! At gönder. Hay yaşa! At gönder. At ya. Gönder abi. Yaşa. Bir tane son. Haydi bakalım. Al soğanını abicim, ben sana onları hemen hemen onları halledeceğim abicim.
Tamam, hallet.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak. Sana, sana bak bu kıyafet hiç kimseye yapma. Bu var ya. Görüp görebileceğin en acı ama ağız yakmayan biber. Bu. İnanır mısın buna?
Ne kadar?
Bunun kilosunu üçten veriyorum. Bir tadına bak. O kadar acı ki adamın boğazı kanar diyorlar. Ama hiç dil yakmıyor. Nasıl? Ha?
Güzel.
Güzel.
Bir milyon.
Ha?
Bir milyon.
Güzel.
Bir milyon.
Ha?
Bir milyon.
Ne bileyim.
Kilosu.
İki. En son iki olursun.
Bir milyon. Bir milyon, bir milyon.
İki olursun.
Bir milyon.
İki olursun.
Bir milyon.
Bir milyon be. Sen mi abi? Bir milyon. Bundan da verdim abicim. Abi şey ya. Ben buraya geldim geleli. Bizi burada çok sevmiyorlar. Benim iki tane de çalışanım var şimdi camiye gittiler de. İki dakika şuranın önünde, dükkanın önünde bir manav manav diye bağırsam da abi.
Niye bağırayım kardeşim?
Ha?
Niye bağırayım?
Beni sevmiyorlar ya. Geçen alt mahallede ben çok pis dövdüler.